Nüfusumuzun üçte biri obez. yirmi dört yirmi beş milyona yakın obez bir toplum olduk.
Tedavi edilebilir kronik bir hastalık olarak tanımlanan obezite her geçen gün tırmanıyor.
Çok fazla mesela şehirli bir yaşamda ulaşım araçlarının daha sık kullanılması, spor yani yürümenin unutulması obezite artan nedenden birisi.
Teknolojinin ilerlemesi, köy nüfusunun azalması, değişen yaşam kültürünün yanı sıra ekonomik kriz de obezitenin başlıca nedenleri arasında.
Sağlıklı ve düzgün organik gıdaya ulaşmak, Ege tip beslenme diyoruz, maliyetini biliyoruz. Beslenme alışkanlıkları, kültür, fast food gıdaların alınması. Oturduğun yerde ders çalışıyorsun. Hadi gidip şu restorana bir telefon açayım. Bana bir tane bir Adana göndersin. Yağlı gıdalar, kalorisi yüksek gıda ulaşımı kolaylaştırdı.
Bu etkenler obeziteye, obezite ise türlü hastalıklara neden oluyor.
Karaciğer yağlı hastalığı dediğimiz hastalıklar ortaya çıkmaya başladı. Pankreas yağlıyor, diyabet, şeker hastalığını ortaya çıkarıyor. Çünkü yağlı bir karaciğer ve yağlı pankreas prekanseröz yani kanser yapma riski de olabilecek bir metabolik hastalıklardan birisi olarak söyleyebiliriz.
Türk Gastroenteroloji Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Mehmet Cindoruk, zayıflamak için bıçak altına yatmanın tehlikelerini anlattı.
Mide botoksunu endoskopik yöntemle yapıyoruz zaten. Uzun süre kalıcı etkisi yok. Toksik nedenler yapabilir. Çünkü botoks canlı bir mikroorganizma. Ulaşım, tedarik zinciri veya hangi botoks ürünlerinin daha fazla, daha kaliteli olduğunu bunu bulmak bazen zor. Maalesef ölümcül vakalarımız da oldu. Cerrahın, gastroenteroloğun, endokrinoloğun, psikiyatristin ve beslenme uzmanı olduğu bir komisyonlar tarafından bu karar verilmesi fayda var.
Profesör Doktor Cindoruk, sağlık hizmeti kamu eliyle yürütülmeli dedi. Merdiven altı cerrahi uygulamalara dikkat çekti.
Her zaman sağlık kamu yönünden yapması taraftarıyım. Diyelim ki merdiven altı, bakın yurt dışından bir sürü insan geliyor. O insanlar buraya sağlıkla geliyor ama sağlığını kaybedip gidiyor. Bu ilgili kuruluşları çok iyi denetleyecek devletimiz. Sağlıklı gıdaya nasıl ulaşırız? İlgili komisyonlar kurup bunların medyadan yer alması gerekiyor.